Haftanın son Yeşil Bülteni ile karşınızdayız sayın seyirciler. Bugün 22 Mart 2013, 1992 yılından beri 22 Mart Dünya Su Günü olarak belirlendi ve kutlanıyor. Daha doğrusu kimilerince kutlanıyor, kimilerince kutlanmıyor. Bugün stüdyomuzda bir konuğumuz var bizimle birlikte. Yıllardır suyun bir hak, suyun anayasal bir hak olarak tanımlanması için çalışmalar yürüten Su Hakkı Kampanyası'ndan Akgün İlhan'la beraberiz. Hoş geldiniz Akgün Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Akgün Hanım'la sohbetimize başlamadan önce dilerseniz Dünya Su Günü ile ilgili hazırladığımız kısa bir haber var. Onunla başlayalım. Sonrasında yine stüdyodayız.
1992'de Brezilya, Rio de Janeiro'da gerçekleşen Gündem 21 toplantılarının ardından 22 Mart Dünya Su Günü ilan edildi. 22 Mart'ın Dünya Su Günü olarak kutlanmasının iki basit amacı var. Dünyadaki su sorununun gündemde kalmasını sağlamak ve dünya liderlerini çözüme yönelik adım atmaya zorlamak. 1997'de yine Rio'da yeterince su var mı diye soruldu. 2007'de ise başlık bu kez gelecek için su oldu. 2010 yılının Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda ise su kıtlığıyla nasıl baş edileceği tartışıldı ve 2013 yılı su için işbirliği yılı olarak belirlendi. Bu yılki etkinlikler Birleşmiş Milletler adına Birliğin Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü olan UNESCO tarafından yürütülüyor. Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu UNICEF ise tüm dünyanın su gününü kutlarken ürkütücü veriler de açıkladı. UNICEF'e göre dünyada her gün 5 yaşından küçük tahminen 2000 çocuk ishalli hastalıklar yüzünden ölüyor ve bu ölümlerin yaklaşık 1800'ü temiz olmayan su, sanitasyon ve hijyenle ilişkili. Bu rakam her gün içi öğrencilerle dolu 90 okul servisinin kaza yapması ve hiç kurtulan olmamasına eşdeğer. UNICEF'in çocuk ölümleri verileri 5 yaşından küçük çocuk ölümlerinin yarısının yalnızca 5 ülkede meydana geldiğine işaret ediyor. Hindistan, Nijerya, Kongo Demokratik Cumhuriyeti, Pakistan ve Çin. Bugün hala dünyada sağlıklı içme suyu sistemlerinden yoksun 783 milyon insan bulunuyor.
Evet sayın seyirciler, veriler gerçekten ürkütücü seyrettiğimiz gibi. Bunlar tabii ki çok küçük bir kısmı verebildiğimiz, vakit ayırabildiğimiz verilerin. Çok daha korkunç boyutlarda, çok daha dramatik şekillerde yaşanıyor dünyada su sorunu. Şimdi konuğumuzla birlikte, Akgün İlhan'la birlikte Dünya Su Günü'nü kutluyor muyuz, kutlamıyor muyuz? Onunla başlayalım isterseniz.
Güzel bir soru. Yani bu haliyle Dünya Su Günü'nü kutlamayalım <laughs> bence. Şimdi diyeceksiniz ki neden? Çünkü ilk kez 1992'de yine Rio Konferansı'nda, Birleşmiş Milletler Çevre ve Kalkınma Konferansı'nda bu Dünya Su Günü fikri ortaya atıldı. Ve bununla eş zamanlı olarak ilk kez dünyada su hani ekonomik bir meta olarak tanımlanmış oldu. Bu aslında bir tesadüf değil. Arada bir bağlantı var. İşte 93'ten bu yana da zaten farklı temalarla da devam ediyor biliyorsunuz. Bu seneki temada uluslararası
İşbirliği, dayanışma.
dayanışma denmiş ama aslında o işbirliği ama hazırlanan logolara baktık biz, hepsinde dayanışma yazıyor. Sizin programda bir tek <laughs> işbirliği olarak dedim.
Evet.
Ama İngilizcesini çevirdiğiniz zaman direkt aslında işbirliği denmesi gerekiyor.
Hı hı.
Sanırım Türkiye'de işbirliği kelimesi artık kirlenmiş bir kelime olduğu için özellikle dayanışmayı seçmişler. Bunu da söyleyeyim.
Aslında bir dayanışılacak bir durum mu var yoksa gerçekten bir işbirliği mi?
Evet.
Çünkü suyu bir ticari meta olarak tanımladığımız anda mesele işe dönüşmüştür artık.
Evet. Hı. Tabii o zaman işe dönüşüyor ve hani halkın işi olmuyor. Bu devletlerin ve şirketlerin birlikte kotardığı bir işe dönüşüyor. Şimdi isterseniz şeye bakalım. 93'ten beri farklı temalar, bu temalar nelermiş?
Hı hı.
Bunlardan bazılarını okuyayım. Su ve gıda bir tanesi. Su ve kültür, sınır aşan sular, kadınlar ve su, yaşam için su gibi devam ediyor. Aslında hani temaların isimlerine baktığınız zaman son derece güzel, hani su meselesinin boyutlarını ele alan temalar. Ama bunların ele alınış biçimleri, hani içerikleri temalarla çok örtüşüyor diyemeyeceğiz. Bazen de temalar içerikle uyuşuyor biraz. Su kaynakları korumak herkesin işi. Bu da zaten Birleşmiş Milletler'in genel söylemi. Diyorlar ki hani suyu kirleten vatandaştır. Halbuki gerçekte suyu kirleten sermaye sahipleri. Bu da genelde işte endüstriyel tarım ve sanayiciler diyebileceğimiz bir kitle tarafından yani su hem kirletiliyor hem de tüketilmiş oluyor. Peki o zaman neden hani suyu korumak herkesin işi? Onu bir sormak lazım. Yani aslında esas sorumlular, esas sorumlu olanların maskelendiği bir etkinlik olarak da devam ediyor diyebiliriz. Başka bir şey de daha yeraltı suyu demiş. Görünmeyen kaynak. Bir başka yılın teması da bu. Yani kaynak olarak gördüğü için, ekonomik meta olarak gördüğü için de tabii böyle demesi normal. Bir başka yılda kalkınma için su. Yani aslında hani her şey ortada diyebiliriz. Şimdi yine bir 4 sene sonra, 92'den 4 sene sonra 96'da Dünya Su Konseyi kuruldu. Birazcık da ondan bahsedelim.
Hı hı.
O da işte 97'den bu yana her 3 senede bir dünyanın değişik yerlerinde, bunlardan bir tanesi de Türkiye'ydi. Her 3 senede bir toplanıyorlar ve resmi Dünya Su Forumu'nu organize ediyorlar.
Bu forumlarda da ele alınan meseleler genelde işte suyun niye bu kadar kötü yönetildiği, bunun nedeninin kamu olduğu, bu nedenle en iyi yöntemin özelleştirme olduğu ve özelleştirmenin önündeki engellerin nasıl aşılabileceği gibi meseleler tartışılıyor. Yani su krizini çözmek yerine özelleştirmeye yönelmiş bir şey diyebiliriz, topluluk diyebiliriz Dünya Su Konseyi.
Yani su krizini çözüm olarak özelleştirme gösteriliyor.
Evet, aynen öyle.
Ama bunun bugüne kadar bir su krizine çözüm olacağına dair sanıyorum bir kanıt bulamadık henüz.
Yok. Genelde tam tersi mevcut. Yani özelleştirildiği zaman su pahalanıyor. Suya erişimde sorunlar çıkıyor, adaletsizlikler ortaya çıkıyor. Çünkü pahalandığı zaman herkesin ulaşabileceği bir kaynak olmaktan çıkıyor ki yaşam kaynağı. Herkesi bırakın, her canlının ihtiyacı var suya. Daha pek çok meseleler de ortaya çıkıyor ama yine de Dünya Su Konseyi, ki Dünya Su Konseyi dediğimiz şirketler ve devlet kurumlarının bir araya gelerek oluşturduğu küresel bir organizasyon. Bu Su Konseyi genelde hani özelleştirirsek meseleler ortadan kalkacaktır. Özelleştiremediğimiz için, tam özelleştirme olmadığı için sorunlar devam ediyor diyebiliyorlar. Mesela 2012'de Marsilya'da olan etkinliğe ben gitmiştim. Tabii Alternatif Dünya Su Forumu'na katıldım. Resmi olanına katılamadım çünkü resmi olanın ücreti 700 avroydu. Yani bir hafta boyunca etkinliklere katılmak isterseniz 700 avro ödemek zorunda kalıyorsunuz. Yani halkın ne kadar katılımcı olduğu, ne kadar halka açık olduğu, ne kadar halkın sorunlarını yansıttığını da buradan anlayabilirsiniz.
Belli iş ilişkileri kurmak için belki bazı şirketler bu meblağları aslında gözden çıkarabilirler rahatlıkla 700 euro gibi bir meblağı, ama bu demek ki o konseyin ya da o forumun bir lobi faaliyeti yürütmek gibi bir misyon olduğunu gösterir sanıyorum bize.
Evet. Hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet. Aynen öyle. Hı hı. Yani insanlar halka kapalı bir şey olduğu oradan da belli. O yüzden o söylemek istiyorum. Hatta biz girmeye çalıştık, neler konuşuyorlar acaba diye. Bizden bir arkadaş bir yolunu bulup bir şekilde girdi. Ve dedi ki her zamanki gibi özelleştirmenin önündeki sorunlardan hani nasıl açarız, nasıl aşarız bunları, ondan bahsediyorlar demişti. Evet, şimdi bu Dünya Su Günü'nü kutlamalı mıyız meselesine gelince bugün de en fazla sesi çıkanlar hep böyle suyun metalaşmasını, suyun özelleştirilmesini savunanlar. İşte devlet yetkilileri oluyor, DSİ oluyor, Orman ve Su İşleri Bakanlığı oluyor, işte belediyeler oluyor, belediyelerin su ve kanalizasyon idareleri oluyor. Ama halktan çok fazla ses çıkamıyor çünkü zaten halkın sesinin çıkması için gerekli alanlar kapalı.
Yani bunun da hani Dünya Su Günü'nün kimlerin sesi olduğunu hani düşündüğümüz zaman ya bu Dünya Su Günü değişecek içerik olarak hani ya da bunu kutlamayacağız diyebiliriz özet olarak.
Evet. İçerik olarak değişmesi tabii nelere bağlı? Belki bunu konuşmak da lazım.
Evet.
Dünya Su Günü tek bir gün olarak kutlandığında sizin de bahsettiğiniz gibi hayli içeriksizleşiyor. Ya da resim yarışmaları ya da çeşitli
Yani resim yarışmaları falan yapılıyor işte. Hı hı. Su iyidir, güzeldir, kutsaldır deniliyor ama hani metalaşmaya devam ediyor.
hiçbir gerçeği de göz önüne aslında seremiyor.
Özelleştiriliyor. Hı hı.
Yani bir kısmen serebiliyor. Ne kadar fazla susuzluk olduğundan bahsediyor olabiliriz belki.
Evet.
İşte az önce haberimizde de değindiğimiz UNICEF'in ya da Birleşmiş Milletler'in çeşitli verilerinden derlenen bir haberdi o.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İşte dünyada neredeyse 800 milyona yakın kişi susuzlukla mücadele ediyor hala.
Evet. Hı hı. Evet.
Ancak hani burada şöyle bir durum var. Mesela belirlenen temalardan biri de su günü için sanıyorum ikinci yılında su gerçekten yeterli mi gibi bir temaydı.
Hı hı. Ha evet. Evet.
Yani bu da hala bir soru olarak ortada duruyor. Su insanlar için yeterli mi? Bu sizin değindiğiniz kritik bir meseleye de denk düşüyor. Suyu korumak aslında herkesin işi değil, kirletenlerin işi.
Evet.
İnsanlar da aslında yetmesi, insanların tüketimine kuşkusuz yetecek su var dünyada.
Hı hı. Evet, insanların da hayvanların da diğer canlıların da aslında var.
Yanılıyor muyum? Ama sanayi için... Hı hı.
Ama önemli olan hani bu ortada olan bu yaşam kaynağının nasıl paylaşıldığı önemli. Adaletsiz bir paylaşım söz konusu olduğu için su kaynakları hızla kirleniyor ve temiz olanlar tükeniyor. Bu kesin. Hani bu kriz, evet, bazen deniliyor kriz pompalanıyor, işte olduğundan büyük gösteriliyor deniliyor ama gerçekten bir kriz var ve hani biraz da gelecekten çalarak ne bileyim işte yeraltı su kaynaklarını kullanıyoruz. Aslında yeraltı su kaynaklarının kullanılmaması lazım. Mümkün olduğunca kullanılmaması lazım. Çünkü onların kendilerini yenileme kapasiteleri son derece uzun sürede olduğu için hani biraz geleceğimizden, gelecek nesillerin haklarından çalmış oluyoruz. Ama bunu yapmaya devam ediyoruz. Biz derken tabii bu birazcık da ekonomik bir mesele. Çünkü bir Etiyopyalı mesela 20 litre su kullanıyor günde ama bir Amerika Birleşik Devletleri vatandaşına baktığınız zaman 580 litre kullanıyor günde. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar suyu nasıl kullanabiliyor? Bu tabii sanal suyla da ilgili bir mesele. Yani aldığı bütün ürünler bir miktar su kullanılmasını gerektiriyor.
Geçenlerde şöyle bir veri okumuştum.
Hı.
Bir tişörtün üretimi için 4 litre su harcanıyor.
Hı.
Ki kolada da benzer bir veri vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Kola.
Hı hı.
Yani 1 litre kola içtiğimiz zaman aslında 4 litre su tüketmiş oluyoruz.
Evet. Kahve için de tabii çok daha büyük rakamlar geçerli.
Hı hı.
Evet, yani onlar hesaba katıldığında bir Amerika Birleşik Devletleri vatandaşıyla işte bir Etiyopyalı bir vatandaşın kullandığı su arasında çok büyük uçurumlar var. Demek ki işte yine haksız paylaşıma geliyoruz. Bunun dışında tabii bu şey anlamına da gelmemeli. Bazen böyle algılanabiliyor. Hani Amerika Birleşik Devletleri'nde de gerçekten hani susuz olan, işte şebeke suyuna ulaşma imkanı olmayan insanlar var. Bu birazcık da yoksulluk meselesi. Yoksullukla mücadele olmadan su kriziyle de mücadele olması o nedenle imkansız. Meksika sınırında insanlar var. Kendi sularını kendileri arıtmak zorunda kalıyor. Bunlar Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı. Yani bu yoksulluk meselesi olduğunun altını defalarca çizilmesi lazım. Ama Dünya Su Günü'nde bunlardan hiç bahsedilmiyor. Dünya Su Günü'nde asla su hakkından bahsedilmiyor. Su hakkını kimler gasp ediyor bunlardan bahsedilmiyor. Habire işte musluğu kapatın, dişinizi fırçalarken işte musluk akmasın, böylece su tasarrufu yapmış olursunuz şeklinde bu sığlık da devam ediyor. Resim yarışmaları düzenleniyor dediğimiz gibi. Ve esas yük vatandaşın sırtına bindiriliyor. Yani sizin yüzünüzden işte Türkiye'nin nüfusu çok arttı, dünyanın nüfusu çok arttı falan gibi söylemler, bildik söylemler sürekli tekrar tekrar önünüze getiriliyor. Yani yeni bir şey yok, yeni bir söylem yok.
Türkiye'ye dönelim mi biraz da?
Evet.
Yani Türkiye geçtiğimiz günlerde gelişen 8 ülkenin D8'in yaptığı bir su işbirliği toplantısına ev sahipliği yaptı.
Evet. Evet. Evet.
Sonrasında Türkiye'nin bölgesinde önemli bir aktör olmak gibi bir en azından hedefi var, kaygısı var su meselesinde de.
Hı. Evet.
Dicle ve Fırat üzerinden, bütün Orta Doğu'yu besleyen nehirler üzerinden bir su konusunda ciddi bir aktöre dönüşüyor Türkiye ya da en azından böyle söyleniyor. Ama Türkiye'de su konusunda neler oluyor? Bir su kanunu tasarısı var.
Evet, evet.
Sizin de sanıyorum bahsedeceğiniz.
Ondan bahsetmeden önce bir şey söyleyeceğim ben.
Buyurunuz.
Bu D8 ülkeleri su işbirliği toplantısı yaptılar 21-22 Şubat arasında.
Hı hı.
Ve burada ele aldıkları konular çok ilginçti. Mesela şeyden bahsediyorlar, desalinasyon yapalım, işte atık suyu daha iyi kullanalım falan. Veya işte tarım su canavarı bir sektördür. O nedenle işte suyun kullanılması çok önemlidir. Nasıl kullanıldığı çok önemlidir. Su teknolojilerini geliştirelim falan. Bu düzeyde gidiyor yine. Desalinizasyon dediğimiz şey deniz suyunu alıp tuzundan arındırıp ondan sonra da kullanmak. Bunun için çok yüksek enerji gerekiyor. Bunun dışında hani o çıkan tuz nereye gidecek? O tuzu geri doğaya saldığınız zaman hayat kalmıyor zaten. Hani bunları hiç hesabı yapılmadan sürekli böyle daha gelişmiş teknolojilerle sorunu çözmeye çalışıyorlar. O yüzden hani oradan da bir su sorununa bir çözüm çıkmayacağına inanıyorum. Şimdi gelelim Su Kanunu tasarısına.
Buyurunuz.
Şimdi önümde su kanunu tasarısı var. <laughs> Şimdi baktığım zaman ilk üç maddenin zaten bu kanunun ruhunu yansıttığını düşünüyorum. Genelde öyle oluyor zaten. Kanunlara baktığınız zaman işte birinci bölümde maksat, kapsamlar falan olur. Sonra ikinci maddede tanımlar olur. Öyle gider. Oradan anlarsınız yani ne olduğunu. Burada daha tanımlarda, hatta tanımlara gelmeden maksat ve kapsamda şeyden bahsediliyor mesela. Bilgilerin toplanması, izlenmesi falan filan, bunların hepsi tek merciden yapılacak. Şimdi bir yandan katılımcılıktan, bir yandan yerelleşmeden bahsedilirken bir taraftan da tek yetkili kurumun Orman ve Su İşleri Bakanlığı olmasına dair, olacağına dair bir takım şeyleri burada, bilgileri alıyoruz madde 1'de. Onun dışında bu tanımlar içerisinde asgari su akışı denmiş. Yani bu şey demek, can suyu deniliyor ya. Can suyu değil aslında, can çekişme suyu oluyor o. Şimdi bizde %10 falan gibi bir şey. Yani aslında bu her akarsuya göre değişmesi gereken bir miktar olmasına rağmen bize deniliyor ki %10 yeter. Ne için yeter bilemiyorum artık o su. Ölmek için, yani bütün içindeki canlıların ölmesi için yeterli olacaktır elbette. Şimdi burada asgari yerine optimum su akışından bahsedilmeli mesela. Daha böyle çok madde var da hani aklıma ilk gelenleri söylüyorum ben.
Ya da mesela bu noktaya çok kilitleniyor bazen mesele. Yani can suyu bırakılması veya bırakılmaması konusunda.
Evet, evet.
Aslında konunun ben can suyu olmasının da gerçekten bir derenin özgür akabilmesinin de önemli olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Birçok yerde durum bu ve birçok insanın talebi de aslında bölgedeki halkın talebi de genelde bu doğrultuda. Yani yıllardır içinde yüzdükleri ve kullandıkları derenin bir şekilde özgür akıyor olması.
Hı hı.
Bu tabii enerji politikalarıyla da çok ilişkili bir süreç.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Peki kullanım suyuna dair mesela şeyde bu yasada belirli düzenlemeler öngörülüyor mu? Gözünüze çarptı.
Kullanım suyu dediğiniz yani?
Yani bu sağlıklı suya erişim gibi bir konu var ya, en kritik mesele oymuş gibi bir.
Ha, yok. Onunla ilgili hiçbir şey yok. Yani su hakkından bahsediyorsunuz aslında. Su hakkı ile ilgili bu kanun tasarısının içinde hiçbir şey yok. Ne adı geçiyor, ne ona benzeyen bir şey var. Yani yok, öyle bir şey yok.
Yani sizin mücadele verdiğiniz şeyden bahsediyorum, evet, bir uzunca bir süredir.
Evet, aha. Yani bu su kanunu ama merkezinde su yok bunun. Merkezinde ekonomi var. Suyu zaten öyle bir anlatmış ki fiziksel, ekonomik bir kaynak olarak anlatmış.
Hı hı. Tam da enerji sektörünün bir ham maddesi gibi.
Halbuki aynen öyle. Çok güzel söylediniz.
Evet, bu şekilde.
Enerji sektörünün bir ham maddesi veya işte endüstriyel tarımın bir ham maddesi o şekilde tanımlanıyor. Yani hiçbir şeyde bu tanımlar içerisinde hiçbir şekilde hani suyun kültürel, sosyal boyutundan, hatta ekolojik boyutundan bile bahsedilmemiş.
Ama bunun adı bir su kanunu, değil mi?
Su kanunu tasarısı.
Evet.
Umarım tasarı olarak kalır diyorum ben de.
Meclise Geleceği zamanla ilgili bir ilgi var mı?
Valla meclise ne zaman geleceği belli değil. Aslında biz bu ay bekliyorduk. Hani Mart ayı genelde suyla ilgili kutlamaların yapıldığı, su gündeminin çok yoğun olduğu bir ay. Ama henüz gelmiş değil. Yani en azından bizim haberimiz yok. Bu sadece hani resmi olmayan kanallarla, kamuoyuyla paylaşıldı tasarı. Onun dışında daha fazla bir adım atılmış değil.
Hı hı.
Ama eninde sonunda atılacak tabii.
Mevcut kanun tasarısı, yani kanunla karşılaştırdığımız zaman diyelim ya da en azından hangisini tercih edersiniz en azından?
Yani aslında ikisini de tercih etmem. <laughs> İkisinde de tabii bir takım eksiklikler var. Şimdi biz bu kanun tasarılarını böyle eleştirdiğimiz zaman genelde şöyle düşünüyor. Ya işte eskisi daha mı iyiydi yani? Tabii ki de değil. Eskisi iyi olmadığı için yani bir ihtiyaçtan doğuyor bunlar. Tabii ki de bunu yani bu konuda bir sorun yok. Ama şimdi eskisinden farklı olması demek otomatikman iyi olması anlamına gelmiyor. Çünkü dediğim gibi merkezinde su olmayan, tamamen ekonominin yönlendirdiği bir hukuksal metin var karşımızda. Başka bir şey göremiyoruz biz bunda. Havzalar arası su transferinden bahsediliyor mesela. Çok sakıncalı bir konu. Çünkü hani havza bir bütündür. O bütünlüğü bozduğunuz zaman bir yerden bir başka yere işte kanallarla veya başka şekillerde su transfer ettiğinizde oranın bütünlüğünü bozmuş oluyorsunuz. Yani bir sorunu çözmeye çalışırken başka sorunlar yaratmış oluyorsunuz. Böyle bir şeyin burada yer alması, su kanununda yer alması inanılmaz bir hata bence. Yani bizce Su Hakkı Kampanyası olarak.
Hı hı.
Ama var.
Evet.
Merkezinde o da var. Yani daha pek çok şey var.
Bunları belki önümüzdeki dönemlerde daha da yoğun ve sık konuşuruz.
Hı.
Çünkü programımızın süresinin sonuna geldik.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum bugün bizimle beraber olduğunuz için Akgün Hanım.
Öyle mi? Tamam. Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
Çok sağ olun. Evet sayın seyirciler, Yeşil Bülten'in sonuna geliyoruz burada. Size bir video ile veda edeceğiz. Bu videoda Doğal Hayatı Koruma Vakfı WWF'in yarın dünya çapında gerçekleştireceği bir eylemle ilgili. Videoda zaten detayları göreceksiniz. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Önümüzdeki hafta pazartesi günü yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Sensiz olmaz. Küresel iklim değişikliğine dikkat çekmek için 23 Mart akşamı saat tam 20.30'da ışıklarını bir saatliğine kapa. WWF Türkiye'nin yürüttüğü Dünya Saati kampanyasıyla dünyanın kaderini sen belirle. Dünyasaati.org'a gir, değişimi başlat.